Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün sizlere Küçükçekmece ilçesine sesleniyorum. Birçoğunuzun bildiği ve hayatında yaşadığı ülkemizin birçok sorunu var. Hayat pahalılığı, ekonomi, hukuk, adalet. Bunu hepimiz biliyoruz. Tek tek bunlara girmeye gerek yok. Bunlar var iken AK Parti yöneticilerinin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adayını açıkla, yüreğin yetiyorsa hadi söyle. Bunlar doğru mu değil mi diye seçmene soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz ve yorum yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Efendim AK Parti ve Erdoğan sürekli muhalefette Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor. Doğru bir şey mi? Açıklaması mı? Niye böyle şey yapıyorlar?
Ya adam hiç gülmüyor öyle parti. Sen onun güldüğünü gördünüz mü? Yüzünde mimik var mı?
Gülmüyor mu? Bazen gülüyor, ben gördüm.
Hayır, ben görmedim.
Çocukları severken gülüyor.
Ay o çocukları...
Bazıları diyor ki ülkenin bunca sorunu varken Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık Kılıçdaroğlu'na adayını açıkla. Bize o lazım değil, bize hayat pahalılığını durdurması lazım, fiyatları düşürmesi lazım. Erdoğan neden çok merak ediyor diyorlar. Doğru mu değil mi? Muhalefetin adayı ne yapacak?
Doğrudur. Açıklasın o zaman şeyini. Cumhurbaşkanı adayını. Evet, merak ediyor. Açıklasın.
Tamam.
Hem doğru hem yanlış.
Nasıl?
Çünkü erken açıklarsa yıpratma olacak gibi. Seçim açıklansın tarih ki o zaman şey olsun.
Yok, Haziran ortası 2023. Bir sene var diyor. Açıklıyor.
Çok bir sene. O açıklıyor ama Değişik şey olabilir.
Bir sene çok.
Siyasette 24 saat değiştiriyor.
Doğru. Erdoğan sık sık Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor. Ülkenin halbuki birinci sorunu, problemi bu değil.
Yok.
Neden böyle söylüyor acaba?
Yok. O neden söyleyecek? Köşeye sıkıştırayım, Aleviliğinden dem vurayım, bilmem neyinden dem vurayım diye söylüyor. Onun derdi yani esne şeyden, mezhepler üzerinden insanları kutuplaştırmak. Aa, geçen ne dedi? Herkese, kendine oy vermeyen herkese sürtük dedi. He, ben gittim mahkemeye başvurdum.
O gezicilere dedi sürtük.
Ama ben de geziciyim, ben oradaydım.
Başvurdunuz mu?
Evet.
Ne diye?
Evet. İlerici Kadınlar Derneği üyesiyim. Dernekle birlikte gittik, başvurduk.
Şikayetçi oldun bak.
Evet.
Ben sürtük değilim diye.
Evet. Evet.
O da diyecek ki sürtük olduğunu ispat edin, size söylemedim diyecek, kaybedeceksiniz.
Kaybetsem de Bakın şimdi mahkemeler zaten bir adamın iki dudağı arasındayız.
önce ispat edin.
Mahkemeler zaten taraflı. O ne derse onu yapıyor. Ama tarih bunu yazıyor. Ben de orada olmak istedim. Aynen öyle.
Yanlış.
Yanlış canım. Allah Allah.
Onlar açıklarsa açıklarlar. Niye merak ediyorsun?
He tabii.
Tamam. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı... Ama evet tamam.
Millet İttifakı 12. Cumhurbaşkanını seçecek. Bu kesin.
Seçecek mi?
Evet.
Gelmiyor. Açıklar açıklar. Peki.
Göreceli olarak kişilere göre değişir yani.
Erdoğan'ı soruyorum ben yani.
He yok.
Ülkenin ekonomik sorunları var, askeri sorunları var, hukuk sorunları varken yani CHP Ali de severse ne olacak yani?
Kendi görüşü, bir şey diyemem ben.
Eyvallah.
Ya biz ülkücüyüz yani.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık Kılıçdaroğlu'nun adayını açıkla demesi çok manalı mı? Yani ülkenin bunca sorunu varken onu merak etmesi, yani doları nasıl 7'ye düşürür merak etse, petrol tekrar 8'e 7'ye düşürse merak etse, ekonomi, hukuku, adaleti. Yani çok mu önemli CHP'nin adayı Hasan Hüseyin Mehmet olması? Bir cumhurbaşkanının sık sık bunu söylemesi neye bağlıyorsunuz?
<laughs> Yani şahıstan çok bence ne yapacakları önemli.
Ama mesela adayını açıkla diyor. Niye çok? Bence çok önemli değil. Adayı Hasan Mansur olmuş, Ekrem olmuş, Kemal çok da önemli değil yani.
Yani Şimdi
benim için. çözümler önemli yani. Yani niye Cumhurbaşkanı Sık sık devlet tecrübesi olan bir lider acaba ne var altında onu soruyorum.
tabii.
Niye soruyorum? Mantıklı mı Erdoğan demez? Adayını açıkla, yüreğin yetiyorsa söyle.
Şöyle söyleyeyim.
Bana gelmiyor.
Bunu Erdoğan söylüyorsa vardır bir bildiği diyorum artık. Çünkü yani bu kadar zamandır devleti yöneten bir insanın da hani boş konuşmayacağını düşünüyorum. Hani orada mutlak, çünkü bu insan ne söylediyse bugün yaptı yani. Onu göz var. Görünüyor yani.
Hayır Efendim, papazı göndermeyeceğim dedi, gönderdi.
O devlet çıkarları kesiştiği zaman onu da yaparlar.
Mısır dedi, darbeci Sisi dedi, bakan gidiyor.
Devletler arasında şey olmaz. Devletler arasında çıkar olur.
Karşıladık çıkar ama başta dese ki ben ülkemin menfaati neyse onu yaparım, bugün bunu demeyecektim. Bu kardeşiniz varken bu papaz gitmeyecek dedi.
O zaman şöyle cevap vereyim. Süleyman Demirel zamanında ne demiş? Dün dündür, bugün bugündür.
Eyvallah. Onu demezdim ama Erdoğan kesin konuşuyor.
Ben bir şey demiyorum.
Sık sık diyor ki adayını açıkla diyor.
Doğru söylüyor, açıklasın.
Ya şunu söyleyeyim. Tayyip'in belki değil ama insanların bazı beklentileri var. Kim olacak?
Adayını açıklasınlar mı?
Tabii ki.
Tamam.
Yanlış.
Yanlış.
Soramaz ha.
Kendi işlerine baksınlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık Kılıçdaroğlu'nun adayını açıkla diyor.
Evet,
yani işte ülkenin, dünyanın bunca sorunu varken Merak etmesi çok normal geliyor mu size?
bunların derdi o zaten. Yok, açıkla diyor yani, kimsiniz siz, nesiniz diyor. Niçin çalışıyorsunuz bu ülkenin nesi için? Millet de bilsin diyor yani. Dertleri o. Normal tabii.
Tamam.
Bundan normali var mı?
Cumhurbaşkanı'nın muhalefetin adayını merak etmesi normal midir değil midir?
Vallahi bence gereksiz.
Ülkenin bu kadar sorunu varken
Gereksiz bence.
Merak etmesin diyorsun değil mi?
Tabii. Allah Allah, bir bayanlar merak eder. Onlar da hep hep giderler. Kur'an bu kadar basit yani.
Abi ona sallayacak o yüzden. Sallayacak, sallayacak. Onu şimdiden yıpratacak. O yüzden başka kimse yok. Abi 5 yaşındaki çocuğa bile sorsan artık herkes biliyor bunu yani.
Şimdi Erdoğan için normal. Neden normal? Çünkü mutlaka çamur atacak. Diyecek ki onun dedesi bunu çaldı, bunun teyzesi bunu yaptı. Yani adamı lekelemek için.
Halası bunu yaptı diyecek.
Tabii hepsi mutlaka bir bahane
Biz Erdoğan için sizin için sorduk. Sizin için normal mi değil mi? Ülkenin bunca sorunu varken mesela bir emekli bakın 2,5 alıyorsunuz, 2 kiraya gidiyor. Bu soruna eğilmesi gerekirken aday Hasan, Mehmet ne fark eder? Önce halkın sorunları ilgilenmesi gerekmez mi hükümetteki birisinin?
Vallahi kim aday olursa olsun benim için önemli olan ülkesine sahip çıksın, halkına sahip çıksın. Önce memleketinin çıkarlarını koruyabilsin. Gerisi benim için önemli değil.
Eyvallah.
Belki ters gelecek. İsterse Yunanistan'dan gelsin, ister Bulgaristan'dan, ister başka yerden. Bu ülkeye sahip çıkacak, vatanı sevecek kim varsa ona oy veririm.
Ya ne şimdi sen önce ne zaman seçim yapacağını açıkla. O da
Açıkladı, dedi ki 2023'ün Haziran ortası dedi.
şey, tamam.
Bir sene var dedi.
Bir sene var o zaman, bir sene kadar biz
Daha çok var diyorsun.
ama bunlar böyle diyorlar, böyle diyorlar, böyle inandırıcı değildir, inandırıcı değildir. Yani yarın şimdi sıkıntı da şu anda sıkıntı da her şey. Aslında bir an evvel seçim olmasını bu ülkenin daha vardır tabii yani şimdi bu.
Ona geldik. Erken seçime ihtiyaç var mı?
Vardı tabii şu anda şu ülkenin gördüğü ya şu hal yani aç sefalet içinde herkese.
Hemen seçim.
Ya onun taktikliği şu. Hemen adayını açıklasın da ben onu allak bullak edeyim, yıpratayım.
Yıpratayım. Onun için.
Heh.
Önce sorunları çözmeye baksın. Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkemizin bunca sorun sıkıntısı varken sık sık Kılıçdaroğlu'na adayını açıkla diyor.
Evet.
Çok normal geliyor mu size? Şimdi açıklaması gerekir mi?
Hayır, hayır. Çünkü o yıpratacak ülkenin şu andaki ekonomik koşullarındaki sıkıntıların gündemini değiştirecek konu arıyor. Onun meselesi ne Kılıçdaroğlu'dur, ne karşı tarafın ittifakın adayıdır. O onu da düşünmüyor, umurunda değil.
Gündem değiştirmek için.
Tabii ki gündem değiştirmek için.
Son soru. Ülkemizin bir erkek...
Pardon, bir şey söyleyeceğim. Bundan önceki bir seçim arifesinde ne yaptı? Gitti İsrail'e one minute, one minute. Peki İsrail'e taşımacılık yapan gemiler kimin? Benim midir? Ha şimdi bir kere yani halk arasında bile babamın düşmanı olan adam benim dostum olamaz ya. Babamın düşmanıysa o adam benim de düşmanım. Benim babam düşman ama ben İsrail'e o biçim ithalat.
Efendim ona da cevap var. Peygamber Efendimiz müşriklere ticaret yapmış, anlaşma yapmış. Sıkıntı yok diyorlar.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ona cevaplar var yani.
Çok özür dilerim.
Ticaret yapılır diyorlar.
Ben 2000'den sonra, daha doğrusu 2002'den sonra AKP iktidarıyla dinin D'si bile benim lügatımda yoktur. Dinin D'si bile benim lügatımda yoktur.
AKP mi soğudu size?
Çünkü neden? Çünkü neden? Din artık 1 kilo domatesten ucuz oldu, pazarlarda satılıyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben öyle düşünüyorum. Onun için bana dinden bahsetme. Ha bak gel benim her şeyimi benim kıyafetimi bile tartış ama ben din tartışmıyorum. Çünkü neden? Din pazarda domatesle aynı tezgahta satılır oldu. Ben bunun neyini tartışacağım artık?
Şimdi bir adam iki karı alırsa, alır ha, kumalar birbirinden ideşir. O da aynı ondan ideşir.
Tamam mı?
Kavga ediyor.
He.
Tamam, geleceğim.
Türkiye'de siyaset travmatik bir beyin kavgasına dönüşmüştür. Yani bunda her şey var. Yani Türkiye'nin siyaseti travmatik bir beyin savaşı.
Hakikatli konuda Cumhurbaşkanı adaylığını seçmesini kim ise bugünün şartında yani açıklaması lazım. Niye korkuyor ki?
Açıklasın şimdi de.
Tabii canım, aslan gibi ortaya çıkacak delikanlı biri bana dese parti gel. Ben He ben söylerim ya, benim canımı alacak.
Aday benim desin. O da diyor ki yıpratacak diyor.
Ya ne?
Var diyor, medya gücü var diyor, yıpratır adayımızı.
Ya abi niye yıpratsın ki? Herkes kendi bir iadesi vardı. Yani zorla Cumhurbaşkanı gelip kafasına sıkacak bir hali yok ki. Bir insanın kendi elini vicdanına koyacak, ona göre. Bak şimdi Cumhurbaşkanı, ben Cumhurbaşkanı şahsen çok seviyorum.
Seviyorsun.
He, seviyorum. Kişisel olarak, şahsi olarak seviyorum. Ben onun yanındakilerini sevmiyorum. Ben oldu olalı her zamandan He.
yanındakileri sevmiyorsun.
Sürprizlerden korkuyorlar.
Öyle mi?
Muhtemelen. Yani altılı masanın haricinde müthiş bir sürpriz çıkabilir karşılarına. Yani o masadan biri aday olmayacak muhtemelen zaten de. Kimin aday olacağını bir an önce öğrenip...
Kim Erdoğan kimden çek?
Benim şu anki bir numaralı adayım Sinan Oğan'dır.
Öyle mi?
Ya.
Erdoğan ondan mı çekilir?
Erdoğan ondan çekilir çekinmez onu bilmem.
Sizin adayınız o.
Ama Sinan Oğan şu an Türkiye'yi yönetebilecek kapasitede olan tek insandır bence.
Daha bir sene var, açıklamayabilir.
Evet.
O yüzden strateji davranabilir.
Erdoğan sık sık açıkla diyor.
Erdoğan'ın zaten belli, o yüzden açıklaması gayet normal.
Yok yok, Kılıçdaroğlu diyor açıkla diyor. Acaba
Yok, çok, çok uzun zaman var. Henüz erken diye düşünüyorum.
Normal.
Çünkü ya çok normal değil. Açıklarsa iyi olur belki ama maalesef stratejiler yapıldığı için yıpratma.
Sizden önce biri teyzen şunu yapmış, halam bunu yapmış. Nereden medya gücü var yıpratır.
Evet, aynen öyle düşünüyorum ben de. O yüzden açıklamaması bence de mantıklı.
Yok, bence seçimlerden önce adayı yıpratmak için daha önceden açıklanmasını istiyorum. Evet.
Tamam.
Bilmiyorum, onlar kendi aralarında zaten oyun oynuyor.
Yorum yok.
O kendi açısında doğru, kendi açısında manipülasyon yapıyor, algı operasyonu yaratıyor, onu aşağı çekmeye çalışıyor. Yani itibarsızlaştırmaya çalışıyor onu. Bir yerinde bulup, ya abicim sen seçim, tabii abi yıpratacak. Sen seçim günü belli de ki kardeşim biz önümüzdeki
söyledi, dedi seçim gelecek sene Haziran ortasına.
O zaman o da gelecek sene Mayıs ayında belirtir adayını.
Bu kadar basit.
Tabii canım.
Şimdi şöyle, tabii o da karşısındaki adayı bence bilmek istiyor Sayın Erdoğan. Ama dediğim gibi tabii ki şu an gündem bu olmamalı. Gündem halkın sıkıntısı olmalı. Çünkü gerçekten halk büyük bir sıkıntıda.
Ya şimdi Erdoğan yolunu önünü görmek istiyor. Kılıçdaroğlu da herhangi bir komplikasyona sebebiyet vermeme adını adayını açıklamıyor. Valla biz siyasetin dışındayız. Benim bir oyum var.
Tamam.
Onun dışında fazla bir yorum yapmam.
Çünkü koltuktan olacağı için Böyle bir düşünceye kapılıyor.
Rakibini görmek istiyor acaba?
Evet.
Yanlış yapıyor.
Yanlış yapıyor değil mi?
Yanlış yapıyor.
Daha öncelikleri mi olmalı?
Tabii canım, olur mu öyle şey? Adam bugün de açıklar, yarın da açıklar yani. Bu tabii o zaman açıklar yani.
Ne zaman o açıklar? Tamam.
Şimdi açıklasa Erdoğan Bay Kemal, Bay Kemal diyerek onun üstüne gidecek ve tabii
Onu da yapacak. Zaman daha bir sene var dediğiniz gibi.
tabii.
Vallahi ben şahsen şöyle söylüyorum. Siyasetin içinde bulundum.
Evet.
Bu türlü söylemlerin tamamı siyaseti kendi lehine çevirebilme sanatı. Herkesin, her partinin, her liderin kendine göre bir söylemi var. Onu aslında doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı'na sormak lazım, bana değil de.
Ne için soruyor diye.
Evet.
Normal mi?
Açıklasın.
Adam diyor ki sen yıpratırsın, senin imkanı güçlü adamı yıpratırsın.
Açık. Yani bunda bir şey yok ki, açıkla.
Yıpratırsın diyor. Senin imkanların geniş, adamı yıpratırsın diyor. Açıklamıyorum diyor.
<laughs> Çıkamıyor işte, çünkü yapamıyor ki. Bir karar veremediler ki.
Tamam.
Kardeşim şimdi durum şöyle. Onlar yalnız Kılıçdaroğlu değil ki. Değil mi? Orada 6 tane parti var. Şimdi onlar herhalde birleşecek.
Bir ara söyleyecekler.
Kimi onaylarsa o olacak.
Dolayısıyla
Belki de dışarıdan olacak. Onu bile biz de bilemiyoruz. Kimse bilemiyor bunu.
doğru. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık konuşmalarında Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor. Ülkenin bunca sorunu sıkıntısı varken bir Cumhurbaşkanının muhalefetin adayını merak etmesi normal mi? Neden böyle bir şey diyor acaba?
Yani aslında o da bana biraz açıkçası çok şey mantıklı gelmiyor. Aslında biz gündemde daha başka şeylerin olması gerekiyor. Bunların olmaması gerekiyor. Bunların konuşulması lazım. Ama sürekli bir laf şeyi var.
Bilerek mi gündem oraya? Bilerek mi yapıyorlar acaba gündemi dağıtmak için?
Olabilir, bilmiyorum. Onunla ilgili <laughs> çok da
Asıl gündem bu, bakın bir avuç 75.
bitti, 75 lira hiçbir şey yok.
Son nokta, konuşmaya gerek yok.
Poğaça bitti bence de yani.
Kilo kiraz 30 lira.
Bunlar konuşulması gerektiğini düşünüyorum yani.
İşte acaba onlar konuşulmasın diye bilerek bunu yapıyorlar.
Ha, üstü kapatılıyor olabilir. Evet, tabii tabii.
Olabilir. Gündem dağıtmak için.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Çünkü bunu bilse çıkamayacak işine.
Evet, kesinlikle öyle.
Mazot 6 liradan bir sene olmamış 30 lira olmuş, %350.
Kötü, çok kötü.
%350 ona girse çıkamayacak.
Bayağı kötü, bayağı kötü.
Girmemek için
İşte başka yerlere yönlendiriliyor, kapatılıyor yani.
yönlendiriyorlar.
Yani gerekli değil. Kendi seçim tarihini açıklasın.
Açıkladı Haziran 2023.
Hayır, kendi tam seçim, erken seçim kararı alsın.
Ha. Erken seçim lazım mı değil mi efendim? Erken seçime gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz?
Gitmeli şu anda ya, şu hale bak.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkenin bunca sorun sıkıntısı varken sık sık ey Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı da açıkla diyor. Acaba niye diyor, bu gerekli mi? Yani ekonomiye değinmesi gerekir, elektriğe, doğalgaza, kiraya. Acaba gündemi dağıtmak için mi yapıyor?
Hiç onları günleri hem gündemi değiştirmek için hem de aday aldığı zaman, açıkladığı zaman taktik değiştirmek için şu veya bu şekilde. Aynen öyle. Başka bir şey değil. Başka bir şey olamaz.
Açıklamalı mı açıklamamalı mı peki CHP? Şimdiden açıklamalı mı açıklamalı mı?
Hayır, seçime tarihi belli olduktan sonra açıklamalı.
Seçimin tarihi belli. Bir sene var. Haziran 2023'te.
Ama daha çok var.
Daha çok mu var?
Onun için şey değil yani.
5 ay kala olsun. Tamam.
Manipülasyon yapıyor. Yani onu atlatmaya çalışıyor. Kılıçdaroğlu bu ülkede seçim kazanamaz.
Yok yok, adayını açıkla diyor Erdoğan.
Ya işte atlat yanlış bir şey.
Doğru mu yanlış mı?
Yani adam onların bir 6 tane parti bir araya gelmişler. Yani birbirlerine zıt olan bir partiler bunlar. Fikir olarak da zıtlar. Ama bu ülkenin durumunu görüyorlar. Bunu da söyleyeyim yani.
Erdoğan sık sık ey Kılıçdaroğlu adayını açıkla diyor. Daha bir sene var. Sizce ülkenin bunca sorun sıkıntısı varken Erdoğan'ın muhalefetin adayını merak etmesi ve açıkla demesi gerekli mi? Neden böyle söylüyor acaba?
Gerekli değil, o biraz korkuyordur şimdi. Ülkenin durumunu da biliyor. Kimse ona oy vermeyecek. O korkuyordur.
Şimdiden bileyim diye mi?
Evet.
Rakibim.
Önlemini alayım diye. Tamam.
Ben bir sene var, evet.
Son daha bir sene var çünkü seçim.
Yani kimin çıkacağını düşünüp ona göre bence hareket edecekler. Bu yüzden açıklıyorlar. Ama ben ne CHP'ye ne de AKP'ye vermem diye düşünüyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.